Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. 2. sınıf Türkçe bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerine başlayalım. Evet çocuklar, bir metnimiz var. Soruları metne göre cevaplandırınız deniyor. Şimdi önce metnimizi okuyalım. Soğuk bir kış akşamında savrula savrula gökten düşen kar taneleri şehri yumuşacık bir örtü gibi sarma telaşı ile aceleci davranıyorlardı. Rüzgar kar tanelerini onlarla oynarcasına ağaçlara, çatılara, sokak lambalarına uçuruyordu. Bu oyun kar tanelerini keyiflendiriyor, neşe içinde rüzgarın önüne atılmalarına yol açıyordu. Evet çocuklar, şimdi birinci sorumuzla başlıyoruz. Görselde verilenlerden hangileri metnin varlık kadrosunda yer alır denmiş çocuklar. Şimdi bakıyoruz. Birinci görselimizde rüzgar var. İkinci görselimizde kar taneleri. Üçüncü görselimizde ise yağmur var değil mi çocuklar? Yağmur damlacıkları. Peki bunlardan hangileri okuduğumuz metnin varlık kadrosu içerisinde yer alır? Evet, rüzgar ve kar taneleri değil mi çocuklar? Çünkü yağmur metnimizde geçmiyor. O zaman ne diyeceğiz? Cevabımız 1 ve 2 olur. Evet, ikinci sorumuz. Hikayede zaman olayın yaşandığı zamandır. Yani olayın geçtiği zaman dilimini biz hikayede zaman diyoruz. Buna göre olayın yaşandığı zaman hangisidir çocuklar hikayede? Soğuk bir kış akşamında deniyor değil mi çocuklar? O zaman ne diyeceğiz? Bir kış akşamı diyeceğiz. Cevabımız C seçeneği olmalı. Üçüncü sorumuz. Hikayede ne yaşandı deniyor bize. Öğretmen bir soru soruyor çocuklar. Öğretmenimiz tahtaya yazdığı soru ile hikayenin unsurlarından hangisi belirlenir? Hikayede ne yaşandı dediğimiz zaman bizden neyi bulmamız isteniyor çocuklar? Hikayenin zamanı mı? Hikayenin mekanı mı yoksa hikayedeki olay mı çocuklar? Evet, cevabımız ne olmalı? Hikayede olay olmalı. Dördüncü sorumuz. Soruları metne göre cevaplandırınız denmiş. Metin ile ilgili metinde olay rüzgarın kar tanelerini uçurması. Evet, ifademiz doğru. Metinde yer şehrin sokakları. Evet, ifademiz doğru. Metnin varlık kadrosu çocuklar, kar taneleri ve oyuncaklar denmiş çocuklar. Bakın metinde çocuklar geçiyor mu? Hayır. Kar taneleri var ama oyuncaklar da yok. O zaman bu ifade hatalı oldu. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Cevabım A seçeneği olur. Rüzgar kar tanelerini onlar da oynarcasına nokta nokta uçuruyordu. Yukarıda verilen ifadede boş yere hangisi gelirse metin ile uyumlu olmaz denmiş çocuklar. Rüzgar kar tanelerini onlarla oynarcasına ağaçlara uçuruyordu. Bakın ağaçlara uçuruyordu.
Sokak lambalarını uçuruyordu. Sokak lambalarını uçuruyordu. Peki evin balkonuna uçuruyordu deniyor mu? Hayır, o zaman bu metin ile uyumlu olmayacaktır çocuklar. Cevabımız B seçeneği olur. Evet çocuklar, bu haftanın konu tarama testini tamamladık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.